Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmayı başaran elimizden İzmir'den sizlere sesleniyoruz ve yanımızda inşaat sektöründe hizmet vermekte olan Serdar Bey bulunuyor. Bakalım bize ne gibi bilgiler verecek? Hep birlikte izliyoruz.
1993 yılında ben üniversiteden mezun oldum. İnşaat yüksek mühendisiyim. O tarihten itibaren inşaatlar yapıyoruz. Öncelikle taahhüt işleri yaptık. Kendimize İzmir içerisinde bir bölge seçtik. Bu seçtiğimiz bölgede de inşaatlarımız halen devam ediyor.
Peki sektöre girişimiz nasıl oldu? Vermiş olduğumuz hizmetlerin detaylarını öğrenebilir miyiz?
Sektöre okuldan mezun olduktan sonra öncelikle kamu binaları yaptık. Bayındırlık Bakanlığı'na, Milli Savunma Bakanlığı'na, üniversitelere, belediyelere oldukça yüksek montajlı projeler yaptık. Bu projeler taahhüt projeleriydi. Dediğim gibi kendimize İzmir bölgesinde, İzmir'in kuzeyinde, Menemen'in Seyrekköy bölgesinde bir yer seçtik. Burayı seçmemizde tabii önemli etkenlerden bir tanesi burada büyük bir üniversitenin olması. Üniversite çevresinde öğrencilerin kalacağı yerler noktasındaki eksiği tespit ettik. Bu eksiğin üzerine bu bölgede öğrencilere yönelik konutlar yapmaya başladık öncelikle.
Öğrencilere yönelik konut dediğimizde aslında demek istediğimiz şey tam olarak nedir?
Şimdi öğrenciler buradan İzmir'e gitmeleri için yaklaşık 25 kilometrelik bir mesafe. Dolayısıyla burada kalmak isteyen öğrenci sayısı çok fazla. Onlar için sosyal imkanlar yok, kalabilecekleri yerler yok, yurt yok bu bölgede, gelişmiş bir yurt yok. Dolayısıyla onların kalabileceği, burada ikamet edebilecekleri, sosyal olarak etkinlik yapabilecekleri yerler, projeler geliştirmeye başladık. Bu projeleri yaptıkça yatırımcılarımız bunu gördüler. Çok rahat kiralama noktasında, çok rahat değer kazanma noktalarını gördüler. Ve projelerimizi hızlı bir şekilde yapmamıza en büyük etken de bu oldu aslında. Çünkü gelen müşteri bunu gördüğü zaman ve ekonomik bir ev onlara sunduğumuz zaman, ticari alan sunduğumuz zaman çok fazla zorlanmadık.
Ve evet, pandemi dönemi sizi etkiledi mi?
Yani bunların hepsi tabii ki etkiledi. Ama biz prensip olarak başladığımız işi, taahhüt ettiğimiz günde bitirmek için hep elimizden geleni yaptık.
Şu ana kadar başladığımız projeleri taahhüt ettiğimiz tarihlerden bazen 6 ay, bazen 1 yıl önce bitirdiğimiz oldu. Bu da tabii çevrede ciddi bir güven sağladı. Yani İzmir'de şu anda ciddi bir müşteri portföyümüz var. Bu müşteri portföyü İzmir'i aştı. İstanbul, yani Türkiye'nin bütün şehirlerinden müşteriler gelmeye başladı. Daha sonra yurt dışından oldukça fazla müşterimiz oldu. Avrupa'dan, Amerika'dan, Avustralya'dan, İran, Irak, bu bölgelerden çok fazla müşterimiz var. Alan müşterilerimiz çok memnun. Yeni proje bakıyorlar. Yani bizim yeni projeye başlamamızı bekliyorlar. Şu anda oralardan dahi bizden yer ayırttıran, daha hiç proje yokken ortada yer ayırttıran müşterilerimiz var. Tabii bu güvenli oluyor. İnsanların bize ve bizim insanlara yaklaşımımızla oluyor. Dolayısıyla şu anda sorunsuz bir şekilde bu bölgede inşaatlarımıza devam ediyoruz.
Peki daha öncesinde ne gibi projeleriniz olmuştu?
Sektöre ilk girdiğimizde öncelikle Kredi ve Yurtlar Kurumu'na yurt inşaatları yaptık. 2000 kişilik, 3000 kişilik yurt inşaatları yaptık. Isparta'da başladık yurt inşaatları yapmaya. Daha sonra İzmir'e geldik. İzmir'de çeşitli sanayi yapıları yaptık. Kütüphane inşaatı yaptık. Bunların her biri en az 15-20 bin metrekare büyüklüğünde inşaatlardı. Daha sonra Ankara'da Milli Savunma Bakanlığı'na GATA 50 bin metrekare çok katlı bir otopark inşaatı yaptık. Hemen akabinde İç Tedarik Bölge Başkanlığı'na 4 tane 10 bin metrekarelik depolar inşaatı yaptık. Düzce Üniversitesi'ne rektörlük binası yaptık. Son zamanlarda yapılan en akıllı binalardan bir tanesiydi. Yine Afyon'da 1000 kişilik olimpik yüzme havuzu yaptık. Ya bu projeleri yaptıktan sonra da İzmir'in içerisinde yine başka projeler yapmaya başladık. Sanayi yapıları çok fazla yaptık son dönemde. Seyrek'te bu 7. projemiz biten. Yine burada projeler yapmaya devam edeceğiz. Kısmet olursa yeni sözleşmelerimiz var. Yapmaya çalıştığımız, almaya çalıştığımız arsalar var. Onların üzerine devam edeceğiz. Tabii son dönemde İzmir depreminin olması, bu depremden dolayı insanların bir katlı, iki katlı yapılara yönelmesini de göz önüne aldık. Dolayısıyla dubleks, tripleks tarzı daha geniş alana, yatay mimari dediğimiz mimaride projeler hazırlıyoruz şu anda. Tüm halkımızı projelerimizi görmek ve değerlendirmek için davet ediyorum.